İstanbul Milletvekili Zafer Sarıkaya. Buyurun Sayın Sarıkaya.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, bazı kanunlarda ve 399 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerinde konuşma yapmak için lehte söz almış bulunuyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmamın hemen başında dünyayı etkisi altına alan ve son bir asırda karşılaştığımız en büyük sağlık sorunları olarak şimdiye kadar yaklaşık yarım milyon can alan pandemi sürecinde ülkemizden talepte bulunan 150 ülkeden 127'sine tıbbi malzeme gönderen bir ülkenin milletvekili olmaktan onur ve gurur duyduğumu Gazi Meclis Kürsüsü'nde bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu haklı gurur hepimizin. Büyük medeniyet sadece yüz ölçümü, nüfusu, parası ve teknolojisi ile değil, insanlığın yaramı saracak kimse yok mu dediği zor zamanlarda ben varım diyerek el uzatandır. Bugün elhamdülillah bu medeniyeti bizlerin temsil ettiğini, dört kıtaya merhamet elini uzatan ülkenin adının da Türkiye olduğunu ifade etmek istiyorum. Yüce dinimiz, medeniyetimiz ve davamız bütün ırkları tek ırk, tek renk, tek kalp, tek insan olarak bizlere öğreten ve sevdirendir. Biyolojik bir vahdetin peşinde asla koşmadık. İster siyah derili olsun, ister sarı derili. İnsanlığa kardeş nazarıyla baktığımızı, attığımız adımlarla dünyaya ilan ettiğimiz bu zor zamanlarda kendi vatandaşlarımız ile de yakinen ilgilenmeye devam ediyoruz. Dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, vatandaşlarımız asla yalnız kalmayacak anlayışımızın gereğini AK Parti hükümeti olarak yerine getiriyoruz. Dünyada sağlık sistemlerinin çöktüğü, kamu düzeninin yara aldığı bir dönemde dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın vatandaşlarımızın yardımında olduğumuzu, gökyüzünde adeta bir hava köprüsü kurarak 130 ülkeden 85 bini aşkın vatandaşımızı ülkemize taşıdığımızı, mazlum ülkelere, Avrupa Birliği ülkelerine, Amerika Birleşik Devletleri'ne bile uçaklar dolusu sağlık yardım malzemesi gönderdiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Mücadelemizin, davamızın ve siyaset anlayışımızın merkezinde hep milletimiz oldu. Bizler kökleri Orta Asya'da, gövdesi Anadolu'da, dalları Balkanlarda, Orta Doğu ve Batı Avrupa'da yaşayan ulu bir çınar ağacıyız. Vatandaşlarımızın, soydaş ve akraba topluluklarımızın yurt dışındaki varlığının devam etmesi çok kıymetlidir. Çünkü onlar bizim medeniyetimizin ve kültürümüzün dışarıdaki bekçileridir, temsilcileridir, tanıtıcılarıdır ve koruyucularıdır.
Kamil odur ki koya her yerde bir eser. Eseri olmayanın yerinde yeller eser düsturundan hareketle bugün yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yıllardır heyecanla beklediği bir düzenlemeyi hep beraber hayata geçireceğiz inşallah. Sayın milletvekilleri, Avrupa Birliği Komisyonu Covid-19 salgını nedeniyle bu yıl Avrupa Birliği ekonomisinin %7,4, Avrupa'nın en önemli ekonomisi Almanya'nın da %6,5 civarında daralacağını öngörüyor. Bu olumsuz şartların elbette başta Avrupa olmak üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın ekonomik durumlarını da etkileyeceği yadsınamaz bir gerçek. Başta Avrupa olmak üzere dünyanın ekonomik verileri ve yurt dışında hayatlarını devam ettiren vatandaşlarımızın ekonomik durumları dikkate alındığında yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştıracak adımları atmak boynumuzun borcudur. Pandemi sürecinde dünyanın ekonomik olarak içinde bulunduğu durum göz önüne alındığında Türkiye'den bağlanan emekli aylıkları kesilmeden yaşadıkları ülkelerde yarı zamanlı çalışma hakkı talep eden vatandaşlarımız için bir yasal düzenleme yapmanın tam da zamanı olduğunu ifade etmek istiyorum. Yurt dışında yaşayan ve ülkesine gönülden bağlı vatandaşlarımızın bu taleplerine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kayıtsız kalmamış, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Bosna Hersek'te gerçekleştirdiği buluşmada bu sorunun bir şekilde çözüme kavuşturulacağının müjdesini vermişti. Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği ve Türkiye'den yurt dışı borçlanmasıyla emekli olan vatandaşlarımızın yaşadıkları ülkelerde yarı zamanlı çalışabilmelerinin önünü açan düzenlemeyi verdiğimiz kanun teklifiyle inşallah hayata geçiriyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gönlünü rahatlatıp yaşam standartlarını yükseltecek yasa teklifimize destek veren bütün arkadaşlarıma, yurt dışında yaşayan kardeşlerim adına teşekkür ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.